Merhaba, Future of C I S O Summit'e hoş geldiniz. Sami hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Bu etkinlikte bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Sektörün liderleriyle, özellikle güvenlik alanındaki e, liderlerle bir arada olmaktan ve bu ortamı paylaşmaktan dolayı e, gerçekten çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ederiz. Sana böyle çok güzel sorular hazırlamaya çalıştık. Hızlıca başlayayım istersen.
Tabii ki.
Dijitalleşmenin hız kazanmasıyla beraber güvenlik alanı da iyice gelişmeye başladı. Burada bazı riskler, bazı önemli olumsuz noktalar da ortaya çıkıyor. Buradaki mesela zorlukların üstesinden nasıl geliyorsunuz?
Bu tarafta aslında dijitalleşen sektör ve bizim içerisinde bulunduğumuz bilgi güvenliği dünyasında sürekli bir yenileme, sürekli bir ileriye gidiş var. Mevcut durumda A I çağındayız aslında. Şu anda bir şeyleri ifade ederken A I kelimesini kullanmadan, yapay zeka kelimesini kullanmadan bir şeyleri ifade edebilmekte zorlanıyoruz. Aslında bizim bu da bir çağın başlangıcında ve çağın içerisinde olduğumuzu gösteriyor. Bu noktada biz güvenlikle ilgili önlemleri planlarken öncelikle bilgi güvenliğindeki standartları uygulamaya, best practice'lere dayalı olarak bir şeyleri çözmeye çalışıyoruz. Ama aynı zamanda o çağın gereksinimleri neyse onlarla ilgili de kurumlara özel durumlar olabiliyor ya da kurumların atak yüzeylerini tespit edecek şekilde geliştirmeler, çok katmanlı mimarilerle güvenlik yapılarını daha korunaklı hale getirmeye çalışıyoruz.
Teşekkür ederim. Bu noktada da biraz da yatırım alanlarınızı sorsak, mesela gelecek dönemlerde hangi alanlara yatırım yapmayı planlıyorsunuz?
Ben teşekkür ederim. Tabii ki ya bu noktada aslında bilgi güvenliğinin genel olarak çerçevesine baktığımızda insan, süreç, teknoloji e, çerçevesinde değerlendirebiliriz bunu. Ee, İnsan noktasında yetkin, yetişmiş insan bularak ekibimizi güçlendirmek, her zaman burada e, gerekli durumlarda bize en fazla katkıyı verecek profilde çalışanları e, bünyemizde bulundurmak bizim önceliğimiz. E, onun yanı sıra e, tabii ki A I çağındayız. A I ile gelişen, farklılaşan ve çok daha böyle sofistike ataklarla karşı karşıyayız. Zero day dediğimiz daha önce hiç gerçekleşmemiş atak tiplerini A I destekli olarak çok hızlıca e, üretilebiliyor artık ve biz e, bu, bu tarafta, bu saldırı tarafında bunlar gerçekleşirken güvenlik tarafında da aslında A I'ın bize sağladığı imkanları kullanmak durumundayız. Burada özellikle A I destekli, yapay zeka destekli güvenlik sistemlerini e, bünyemize katmak ve buradaki teknoloji dönüşümünün bir parçası olarak e, bunları da e, yatırım amaçlı olarak bizim tarafta e, kullanmak istiyoruz. Bizim tarafta bunlarla ilgili de yatırımlar planlıyoruz tabii ki.
İnsan kaynağına aslında biraz da danışmak istiyorum.
Tabii.
Mesela çalışanlarınıza nasıl çalışmalar yapıyorsunuz? Bilgi güvenliği ile alakalı eğitimler, bununla ilgili çalışmalar nasıl? İnsan kaynakları departmanınız bununla ilgili taleplerde de geliyorlardır.
Tabii ki, tabii ki. Bu noktada aslında e, İnsan her zaman bilgi güvenliğinde en zayıf halka olarak, zincirin en zayıf halkası olarak algılanır ama burada siz aslında çalışanlarınıza ya da kurumunuz içerisinde bilgi güvenliğini bir kültür haline getirip getirmemenizle alakalı bir durum olduğunu düşünüyorum. Biz çalışanlarımızla her zaman ya da ekip arkadaşlarımızla her zaman bilgi güvenliği noktasında belli bir kültür olarak onlara bunu aşılamaya çalışıyoruz. İşe başladıkları onboarding sürecinden offboarding sürecine kadar geliştirdiğimiz, düzenlediğimiz bir prosesimiz var. Bu proses içerisinde aslında o çalışanın bir Yemek Sepeti bünyesine girdiği andan itibaren bir kültürle bunu özümsemesini ve benimsemesini sağlıyoruz. Tabii ki düzenli olarak yaptığımız farkındalık eğitimleri oluyor. Bazen onları şaşırtacak oltalama testleri yapıyoruz. Günün sonunda onları daha ileriye taşıyacak ve yaptıkları işle alakalı aslında bir yazılımcımızın mesela güvenli kod geliştirmesiyle ilgili bu farkındalığı kazanması için onları yaptıkları iş odaklı olarak bilgi güvenliği çerçevesinde eğitmeye çalışıyoruz. Aslında herkes kendi alanında o işi nasıl bilgi güvenliğini özümseyerek, benimseyerek yapacağını anlayan bir e, noktaya geliyor. Bu şekilde çalışanlarımızla bilgi güvenliğini e, hep beraber en güçlü şekilde sağlamaya çalışıyoruz aslında.
Aktarımlar için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin, iyi ki katıldın programa.
Ben de öyle düşünüyorum. Çok sağ olun.
Bir sonraki Future of C I S O Summit'te görüşmek üzere.